Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir böyle eski tip video çekmiyordum. Hep Twitch üzerinden yayınlıyorduk. Bugün Murat kardeşimin account'undayız, hesap alanındayız. Şöyle ilk önce o sağ olsun şey yapmış, paket yapmış bize. Bir tane premium oyuncu paketi var, bir de ikon paketimiz var. İlk önce oraya geçmeden bu onun yan hesabı. İlk hesabından bayağı kötü gelmişti. Son kadrosu da bu halde. Ben de bayağıdır görmüyordum. Draxler'i de almış galiba görevleri yapıp. Şu tarafı bir Paris Saint-Germain. Bu hesapta Mbappe çıktı ilk önce. Sonrasında hiçbir şey yoktu. Şey geldi. Yanlış hatırlamıyorsam Team of the Moments şeylerinden Ramos çıkmıştı. Prime ikonlardan da bir iki tane baş çektikten sonra Dalglish çok iyi bir kart. 5 sayfa 4 beceri hareketi. Bir de Butragueño geldi. Beceri hareketi 3 bunun ama zayıf ayağı 5. O gayet iyi. Gayet güzel bir takım oldu aslında. Sonrasında da en son şeyde Hazard geldi. Hazard zaten çok iyi bir kart. Ona da Hunter basmış. Mükemmel. Yani aslında şu an atağı ciddi anlamda çok iyi. Yani Butragueño, Dalglish, Hazard, Mbappe çok üst düzey. Yani çok üst düzey. Geri kalan neredeyse hiç futbolcusu yok diyebilirim. Çünkü bayağı bir adam verdi. Aynen baktığımızda yani bu kadar. <laughs> Kulübünde bu kadar adam var. 2, 4, 6, 9. 9 tane adamı var. Şurada desek 10. 10 tane adamı var aslında. Şunları da şey yapalım. 14 tane adamı var. Kiralıklar hariç. Ama geri kalan yani buradaki çoğu futbolcu için şimdi siz de izlediğinizde keşke benim olsa da 14 tane kalsa dediğiniz adamlar var. Başta Mbappe, sonra Hazard, sonra bence Dalglish, sonra Butragueño gibi çok iyi kartları var. Aynı şekilde Ramos da çok iyi bir kart. Maç içinde de böyle değiştiriyordur diye düşünüyorum. Öyle yapıyordur yani büyük ihtimalle. Akıllı çocuklar öyle yapıyordur yani kesinlikle. Şöyle geçelim. İlk önce premium oyuncu paketini açalım. Böylece 12 tane futbolcusu olsun. 14 tane vardı. 26 tane futbolcusu olsun. O da işimize yarar sonraki görevlerde. Birkaç tane de yükseltme yapmış. Şimdi onlara bakacağız. Oradan çıkan futbolcularla da şey yaptı. Konu yaptı. Maksat zaten artık oyun bitti. O da goy goyunda. Zaten bu hesabı da öylesine açmıştı. Sinirlenip diğer hesabını neredeyse dağıttı diyebilirim ki bu hesabı ana hesabından yani ortalama 7 ay emek verdiği hesabından daha iyi. Bakalım. Zaten iyi forvetleri var. Ben iyi bir orta saha özellikle istiyorum. Kim gelse sevinirim. Yani yıldızları geçtim tabii ki hepsi gelsin. Gullit'ler bilmem neler ama bir Patrick Vieira bence iş yapar. Maldini'nin prime versiyonu olabilir. Yani aslında onun dışında çok da şey yok. Takımı cidden iyi. Defansif bir orta saha lazım ya da Gullit gibi bir adam gelirse süper olur.
Haydi bakalım ne olacak. Hadi güzel bir bayrak ver bize. Güzel bir bayrak ver bize. Essien. Bence güzel. Bence güzel yani. Tam da ihtiyacı olan yerlerden birisi. Buna bir shadow basacaksın. Tamam. Valla bence güzel. Yani çünkü kendisiyle konuştuğum zaman da bana forvet Cruyff çıktı diye trolledim onu. Bu benim ihtiyacım yok ki dedi. Tam küfür etmelik. Yani Cruyff çıktı benim ihtiyacım yok demişti. Essien gayet iyi bir kart. Yani defansı yüksek. Ha, hatta yüksek yüksek çok iyi. Pire gibi bir adam. Defans özellikleri de çok iyi. Ben olsam Shadow basarım aynen. Hızlı defansı köklerim sonuna kadar. Kısa pası da gayet iyi. Bence çok iyi bir yani gelebilecek iyi şeylerden birisi. Çünkü forvete kesinlikle ihtiyacı yoktu. Burada artık birisini kesecek. Yani şöyle olacak büyük ihtimalle. Draxler'i kesecek. Draxler'in yerine tabii ki Butragueño geçecek. Buraya da Essien geçecek. Gayet de güzel olacak. Essien ve Gueye'ye iyi olur. Bir tık belki kısa kalabilirler ama ikisi de defansif açıdan ve hız açısından, çeviklik açısından gayet iyi. Bu şekilde yaptık. Essien'i de böylece ilk kez görmüş oldum. Ben de farklı bir bayrak gördüm. Çünkü benim açtıklarımda Hollanda, Fransa, Almanya, İtalya gördüm galiba. Ha, gerçi Portekiz'de de Arjantin'e gördük ama kötü ülkeleri görmedik diyeyim yani. Bakalım güzel geçti. İnşallah sizin de böyle videolarınız varsa bana yollayabilirsiniz ya da benim açmamı istiyorsanız yollarsanız çok sevinirim. Güzel olur, makbule geçer. Murat'a da tekrar teşekkür ediyorum. Biraz uğraştık onun hesabına girmekle falan filan ama değdi bence. Onun için değdi. Onu da sevinecektir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.